Yaşar Alptekin, Zeki Müren ile nişanlandığını iddia eden Onur Akay'a dava açtı. Eski manken Yaşar Alptekin, Onur Akay'ın yaptığı Zeki Müren röportajına hukuki süreç başlattığını, menajeri aracılığı ile usta gazeteci Ali Eyüboğlu'na açıkladı. Alptekin'in menajeri, Yaşar Bey bu iddialarla ilgili hukuki süreci dün başlattığı için konuşmayı doğru bulmamaktadır, ifadelerini kullandı. Türk sanat müziğinin unutulmaz ismi Zeki Müren'in yakın dostu Göksenin Çakmak, Müren'in ölüm yıl dönümü olan geçtiğimiz 24 Eylül'de ses sanatçısı ve yazar Onur Akay'a konuşarak magazin gündemine bomba düşen iddialarda bulunmuştu. Çakmak, Zeki Müren'in yıllar önce eski manken Yaşar Alptekin'le nişanlandığını iddia etmişti. Çıkan bu iddiaların ardından Yaşar Alptekin, Göksenin Çakmak ile röportaj yapan ses sanatçısı Onur Akay'ı mahkemeye verdiğini duyurdu. İşte Yaşar Alptekin'i kızdıran o röportajın bir bölümü. Onur Akay'ın Zeki Müren'in yıllar önce bir erkek mankenle nişanlandığını açıkladınız. Bu konuyu araştırdığımda ise bu mankenin Yaşar Alptekin olduğunu iddia edenler oldu. Doğru mu acaba bu isim sorusuna Göksenin Çakmak şu yanıtı vermişti. Doğru. Yaşar Alptekin o zaman çok ortada ve beğenilen birisiydi ve nişan yaptılar. Ardından Zeki Müren belirli bir süre sonra nişan yüzüğünü attı.